Yardım edin! Yardım edin! Hey!
Sen nasıl birisin ya? Sen yalancı, sen sahtekar, sen iki yüzlü, sen iğrenç bir insansın. Ben, ben nasıl senin gibi yapacağımı biliyorum. Sakın yaklaşma. Sakın.
Bırak o telefonu.
Sakın dedim.
Bırak telefonu.
Ah. Ah.
Sakin ol. Sakin ol, yapmak zorunda.
Bırak. Ah.
Bırakma beni.
Ah. Ah. Bırak beni.
İstemediğim şeyleri yapmak zorunda bırakma. Geç.
Ah.
Geç.
Aa! Allah kahretsin. Alo. Elif, Serhan'ın itirafı elimde. Sana şimdi bir konum atacağım. Çok uzağa kaçmış olamaz, tamam mı? Eyvallah.
Çocuklar, anneniz nerede? Nerede kaldı o? Dağılın, dağılın. Aramaya devam, dağılın.
Geç bakalım, geç. Kapıda kalma. Geç.
Nesli.